Yusuf günlerce uğraşıp sonunda efsanevi altın elmayı yapmıştı. Evini obsidyenle kapladı, tarlasını dizdi, Creeper'a bile de kapı tokmağı taktı. Ama hep yalnızdı. Bir gün evinin önünde bir Creeper belirdi. Elinde çiçek vardı, patlamadı. Sadece baktı. Yusuf kararsız kaldı. Kapıyı açtı. Creeper içeri girdi, köşede sessizce oturdu. Günler geçti. Yusuf balık tutarken Creeper onu korudu. Maden kazarken önüne meşale koydu. Artık arkadaştılar. Ama bir gece gök gürledi. Yusuf elmas kazmasını alıp dışarı çıktı. Yanında Creeper da vardı. Birden yıldırım düştü, Creeper parladı. Şimşek Creeper'a dönüşmüştü. Yusuf kaçamadı. Creeper durdu. Titredi ve patlamadı. Sadece gözleri doldu. "Arkadaş patlatmaz" dedi. O günden sonra Yusuf her yere tek başına değil, bir Creeper'ın anısıyla gitti. Son, Minecraft'ta bile dostluk varsa sen de biraz insan ol. Creeper'ı seviyorsan beğen.